Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün sizlere zafer aşkıyla, dünyaya hükmetme aşkıyla yaşayan, sırma saçlı, burma bıyıklı, efsanevi lider Hidayettin'in bir hikayesini anlatacağım. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda New World diye bir MMO oyunu çıktı ve gözlemlediğim kadarıyla da oyuncular tarafından bayağı bir sevildi. Ulan dedik biz de bir bakalım oyuna derken bir baktık ki oyunda 100 artı yani 200'e varan saatlere ulaşıyoruz. Dedim madem bu kadar oynamışken oyunu hep beraber inceleyelim. Aynı zamanda da Hidayettin'in efsanevi zirveye doğru yükselen hikayesine hep beraber göz atalım istedim. Birinci gün. New World'e girdiğinizde oyunda bir tane karakter oluşturmanız lazım. Bu kısımda genelde insanlar karizmatik, mavi gözlü, sırma sarı saçlara sahip tipler yaparlar. Ulan dedim niye her lider Truva'daki adam gibi olmak zorunda? Kimi lider de kardeşim kel olur, ne bileyim çirkin olur şeklinde tepkimi dile getirmek adına Hidayettin karakterini oluşturdum burada. Kendisini Bannerlord'dan hatırlarsınız. Çok sert ve kararlı bir lider.
Abi lahmacunu yapmış, sonra savaşa girmiş birden böyle.
<laughs> Oklavayı çekmiş gibi de. Tamam.
Bu uzun tahtalar oluyor. Ne deniyor onlara? Onları almış.
Ha, onun daha oklavanın da büyüğüne değil mi?
Oklava de abi böyle fırına serdiği böyle.
Kürek. Karakterinizi oluşturduktan sonra oyunun dünyasına kendinizi bırakıyorsunuz. Tabii beni daha yürümeye yeni başlamış bebek gibi böyle bırakınca ben bir sağa koştum. 3 kurt kestim. Bir sola koştum. 5 yabani aç alfa kurt kestim. Yani ne yapacağımı bilmez şekilde sağda solda koşuşturdum. 5 saat boyunca oyun oynamışız yayında ve 10 level olmuşum. <laughs> Ya normalde 5-10 dakikada belki de olabileceğiniz level bu oyunu biliyorsanız. Oyuna başladıktan sonra ulan dedim biz rastgele savaşıyoruz ama bu oyunda sınıf var. Karakterini kişiselleştirebiliyorsunuz. Oyunda 11 tane silah çeşidi var. Okçular, yaycılar, tüfekçiler, yakın için kılıç, kalkan, çekiç, balta bir sürü sınıf var. Bir de oyunda güç dengesi ayarlıyorsunuz. Ya benim karakterim çok vursun diyorsanız kuvveti arttırıyorsunuz. Benim karakterim az vursun ama canı çok olsun derseniz de can falan veriyorsunuz. Klasik MMO mantığı. Oraları çok anlatmayacağım. Ben şöyle aralardan bir baktım. Hidayettin'in karizmasına ve oturaklı tavrına en uygun şey çekiç gibi geldi. Hammer. Böyle godu muydu rakibi oturtan ağır bir çekiç. Yanına da ufaktan bir balta seçtim. Bir de ağır zırhlı olmayı tercih ettim ki biliyorsunuz Hidayettin savaşlarda önde durmayı seven, rakibi göğüslemeyi, ön safhalarda karşılamayı seven bir lider. O nedenle böyle bir tercihe gittim. Çekicimin özellikleri şöyle söyleyeyim size. Q yeteneği zıplayıp yere vuruyor, rakibi sersemletiyor. R yeteneğim rakibe bir tane vuruyor, sersemletip yere düşürüyor. F yeteneğim yere vuruyor, rakibi sersemletiyor. Yani anlayacağınız ben rakibi full sersemletiyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şu an onu anladım. <laughs> Sınıfımızı, yerimizi öğrendiğimize göre artık ulan şurada birazcık gezelim derken bir baktım kocaman bir boss var. Hemen izleyicilerimizle toplandık. 5 saatte 10 level anca olmuşuz zaten. Bir sıkıldık. Dedik bir aksiyon. Boss'a girdik. Tabi boyumuzun ölçüsünü aldık. Boss 25 level, 10 tane 10'ar level gariban geziyor sağında solunda. Düşen düşene bir seferberlik var. Hala bende o da.
Ölüyor mu?
Manam gitti, manam bitti, manam bitti.
Ölmek üzere. Oy, bana tek attı ya.
<laughs> İkinci gün.
Artık birlik kuracak seviyeye geldik. Tabi birlik kurabilmeniz için harita üzerinde taraf seçmeniz lazım. Mor, sarı ve yeşil bayrak var. Bu bayrakların görevi haritadaki yerlere hükmetmek. Yeşil birlik bir noktaya hükmediyor örneğin. Mor birlik bir noktaya hükmediyor. Tabi biz burada yeşil bayrağı seçtik. Çünkü morlar çok güçlüydü. Morları seçmek kolaylık olurdu. Bak yeşillere bak be. Helal be. Hadi bunu kutlayalım yeşiller. <laughs> Herkes beni takip edin. <laughs> Ve Hidayettin liderliğini ilan ederekten TK klanını kurdu. Ve tabi klan içerisinde bir selamlaşma oluşturduk. Bu selamlaşma bizim aramızda bir parolaydı. Bir pusu zıplayışı. Hani anlık her an her gördüğüm çalıya zıplar pusarım şeklinde bir selamlaşma geliştirdik. Bunu yapan oyuncularla klanı günden güne arttırdık.
Ya bu tip ne? Suat kafan şapkanı çıkarınca. <laughs> Suat şapkayı çıkarınca temsili.
Green.
<laughs>
<laughs> Yani gülüşe bak ya.
Ya nasıl dalga geçiyor ya? Hidayettin'in kaskı olsun, zırhlar olsun ufak ufak şekillenmeye başladı. Ne kadar kurbağaya da benzesek kaska baktığımızda sonuç olarak bir gücümüz vardı, yani bir şeye benziyorduk. Oyunda bu arada bir de item renkleri ve nadirlikleri var. Her MMO'da olduğu gibi bunda da yaratık kestiğinizde düşen itemler şansınıza değerli veya değersiz düşebiliyorlar. Bu şekilde de kendinizi geliştiriyorsunuz. Nadir itemler sizleri daha da güçlendiriyor. O yüzden şanslı olmak oyunda önemli. Ben baktım bize item düşmüyor. Hemen gittim klanın görevlerini yapayım. Çünkü klan marketinde böyle askeri kıyafetlerimiz var yeşil. Hemen görevlerini yaptım. Klanın yeşil karizmatik zırhını sonunda aldım. Tam bir savaşçı olduk baktığınız zaman. Tabi bu sırada morlar haritanın en güçlüleri demiştim. Durmadılar. Bir anda bölge aldılar. Tarafsız bölgelerden bir tanesi morlara geçti. Bu bölge mantığını da sizlere şöyle kısaca özetleyeyim. Harita üzerinde bölgeler bayraklar tarafından 100.000 altınla klan liderleri tarafından satın alınarak ele geçiriliyor. Daha önce diğer bayraklar tarafından alınmış bir bölgeydi. Alabilmenizin tek yolu o bölgeye savaş açmak. Alınan bölgelerin de renkleri avantajı şu: yeşil bölgede yeşilseniz az vergi ödüyorsunuz. Mor bölgedeyseniz fazla vergi ödüyorsunuz. O nedenle klanınızın, bayrağınızın bir bölgeye hükmetmesi çok önemli. Çok şey değişti arkadaşlar. Yani şu an sunucunun en güçlü klanıyız diyebilir miyiz abi? Diyebiliriz ama yalan olur. <laughs>
Aynen diyebiliriz ama yani doğruluğu tartışılır.
Yani bundan bir...
Gerçi tartışılmayabilir. <laughs>
<laughs> Birazcık zaman geçtikten sonra ikinci bölgeyi bu kez de yeşil bayrak, bizim bayrak aldı. Tabi bizim Hidayettin'in önderliğinde değil. Farklı bir yeşil birliği aldı. Ve artık ben ufaktan Hidayettin'le birlikte 20 levele ulaştım. TK birliği Hidayettin'in önderliğinde hızlıca zirveye çıkmalı. Bunun için kamp başı toplantılarına sıklık verdik bu dönemde. Oyunda yavaş yavaş gelişirken ben bir şey fark ettim. Çalıya tumduğunuz zaman pusmak için isminiz yok oluyor. Yani 20 tane oyuncu çalıların arasına pussak zaten isimlerimiz gözükmüyor. Bir kişi de gidip karşı klandan birini yemlese, bizim içimize çekse, bir anda 20 kişi üstüne çullansak dedik ve bunu uyguladık.
Abi niye sıktı şu ya?
Şimdi. Çık
Oğlum sen lan kime daldın lan?
çık çık.
Ha, vur vur vur. <laughs> Ya gel bakalım lan buraya. <laughs> Abi kaçırtmayın bunu, kaçırtma kaçırtma kaçırtma.
Kaçıyor kaçıyor.
Rakip klana yaptığımız bu pusu saldırısıyla birlikte ne kadar dişli bir rakip olduğumuzu gösterdik. Pusu attıktan sonra morların bölgesinde gezerken bir kaleyi gördük. Hemencecik kaleye saldırdık. Kaleyi ele geçirdik. Yani ses yok, seda yok, 3-5 adam geziniyor etrafta. Bekle Allah, bekle Allah, bekle. Orada bayağı bir bekledik yani. Bölgenin bize geçmesini bekliyoruz. O kadar bekledikten sonra anladık ki bölge böyle alınmıyor. Gidip savaş açmanız gerekiyor. Savaş açmak için de öncesinde o bölgede görevler yapıp savaş açabilme potansiyelini getirmeniz lazım klanı. Ardından da belli bir tarihte savaş açıp 50 vs 50 kale kuşatmanız lazım.
Şunları bir devirelim ha.
O kadar bekledikten sonra elimiz boş döndük. Yani anlayacağınız bu kısımlarda oyunu yavaş yavaş çözüyoruz. Ne yaptığımızı da bilmiyoruz. <laughs> Ve ikinci günü de kamp başı düello festivali ile birlikte tamamlamış olduk. Hadi gel bakayım gel.
Direkt al.
Başlıyor mu? Hadi bakayım.
3, 2, 1. Arkadaki mobu kestim ya.
Albayım geliyor.
Öldük, çık.
Allah'ım gel buraya gel.
<laughs> Ya beni bıraksana. Hayır. Yok yok.
Evet, üçüncü güne geldiğimizde sarılardan bir haber. Yani gariban dediğimiz sarılar üçüncü bölgeyi ele geçirdiler. Klan gelişmeye devam etti. Ot toplama, odun kesme bu şekilde devam ederken artık oynadıkça klas itemlere geçiş yapmaya başladım. Yani tipime baktığınız zaman tam bir iş sürücüyüm. Tam bir avcı tipine büründü Hidayettin. Yine duramadık, bir çalı pususu daha deneyelim dedik. Karşı bayrağa gittik, hemen çalılara pustuk. Yine buradan bir tane garibanı şaplakladık.
Öldü direkt. Yat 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 direkt yat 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 yat.
<laughs> Bakın yat yat yat.
Yat yat yat.
Pus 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 pus.
Ya dalın sanki suya dalıyormuş gibi dalıyor. Çok
Evet.
<laughs> Adamlar haberi yok bu arada buranın dolu olduğunu.
Aa, geliyor geliyor, yolda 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 geliyor.
Bakalım.
Arkamı getirdim, adam getirdim abi.
Hani?
Görmüyor. Önümde hemen 24.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Çık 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 çık. Çök abi bunlara, çök çök çök.
Kaçırdık ya.
Hayır hayır kaçmadı kaçmadı abi gel.
Aa bir tanesi kaldı, bir tanesi kaldı.
Okçular tek tek atın şunları okçular. Ah be.
Yakalarız yakalarız.
Öldü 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 öldü.
Aa öldü.
Süper be, helal helal takım.
Dördüncü güne geçtiğimizde ise artık tam bir birlik olduk demenin vakti gelmişti. Yani tek bir seslenmeyle bir anda 20-30 kişi bir yerde toplanabiliyorduk. 50 kişi boss kesmeye başladık. O 10 level'da girip tokat yediğimiz bossları artık 50 kişi 20-30 level temizliyorduk tüm haritayı döne döne. Ve PvP'ler açık geziyorduk. PvP açık gezmek şu: bana saldırabilirsin izni veriyorsun rakibe. Rakipte de bu açıksa size saldırabiliyorlar. Ve tam bir delikanlılığın gerektirdiği gibi bir kişiye 50 kişi daldık. Adamı görür gibi oldum ben arkadan gelirken. Adamın üstüne bir çöktüler. Adamın yuh yazısını gördüm sadece. <laughs>
La.
Gel lan buraya.
Bu kadar da yerin altında var.
Öldü abi, tamam,
Abi yazık ya.
Ya hayır.
güzel, çok güzel.
Ve şu koordinasyona bakarsanız ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Bakınız, köprüde disiplinli bir askeri dizilim, ortadan geçen bir üst rütbeli asker Osman kendisi ve klanın saygısı. Mükemmel bir koordinasyon. Dördüncü günü de TK Birliği ile çeşitli etkinlikler yaparaktan sonlandırmış olduk. Beşinci güne geldiğimizde ben artık fena bir şey olmuştum. Tam bir ön saflarda savaşan ağır bir tank haline geldi Hidayettin. Ve ardından dedik ki ulan biz bir dungeon'a girelim. Dungeon da mağara. Yani bir yere giriyorsunuz, her yer full üst seviye yaratık. En sonunda da final boss'u kesip çıkıyorsunuz. Bu tarz etkinliklere dungeon diyorlar. 5 kişi dungeon'a girdik. En güçlü 5 üye. Dungeon'da Allah var zorlandık. <laughs> Yani biraz fazla gaza gelmişiz gibi hissettik. Ama bir şekilde dungeon içerisinde düşe kalka, öle dirile final boss'a geldik. Final boss'a baktığınız zaman bakın dev bir yaratık. Çok hantal ama godu muydu oturtuyor yani. Hani vurdu muydu attırıyor. Öyle bir yaratık. Hantal, yanında bir de 3 tane iskelet spamlıyor sürekli. Onları kesmeniz lazım. Burada boss'un hantallığını kullanaraktan dojluya dojluya kaça kaça boss'u zor da olsa halletmeyi başardık. Kenara çekilin.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Oğlum 2K vuruyor lan.
Şimdi küçüklere küçüklere. Kenara çekil, kenara kenara kenara.
Ben sadece büyüye vuruyorum bu arada.
Tamam Melihcan, büyük sende, küçükler bende. Full öyle oynayacağız, tamam mı?
Ama işte ölüyorum bazen.
Tamam.
Ölüyorum bazen ne demek Allah aşkına.
Şu anda bütün hepsini Osman'a kullandım şu an.
Yani mesela 1300 canım kaldı baksana.
<laughs>
Lan bana saldırıyor.
Ama senin peşinde
Bu çok iyi bu arada. Bana saldırması çok iyi haber. Beni saldırsın, siz onu oklayın.
Ben can basıyorum sana.
Kanka sen sağ tıkla bloklayabiliyor musun bayağı?
Evet evet. Baksana ıskalıyor.
Hayır ya, sağ tıkla durduğun zaman hasar azaltıyor mu bayağı?
Bastım.
Çok iyi.
Osman içinden geçti.
Abi
Kardeşim benim işim bu.
Kestik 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 kestik.
çok az çok az takım.
Ben ölmem artık, ben ölmem artık.
Deme öyle, deme öyle.
Ölüyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şu an su atacağım bastım.
Ölüyorum.
Tamam. Helal be takım. Helal olsun be. Bravo bravo. 6. gün.
Böyle işler giderken ulan dedik biz niye bir bölge almıyoruz? Tamam yeşiller alıyor ama bizim hükmettiğimiz, yönetimini bizim sağladığımız bir bölge alalım. Kendi level'ımızın üstünde geleceğe yatırım. Gözümüze kestirdik bir haritayı. Ulan dedim biz bunu alalım. Oraya ulaşmamız zor. Almak için de 100.000 paraya ihtiyacımız var. 100.000 altın. Bunun için klanda bir bağış barı açtık. Ulan klan vermiyor. Oluyor 50.000, 60.000, 70.000 derken koskoca klan lideri Hidayettin'i dilenecek duruma getirdiler. Yok mu bir 23? 23.000 altın. Allah rızası için. <laughs> Vallahi gider bak. Klan lideri dilendi derler bak.
Klanın bekası için bu önemli arkadaşlar.
<laughs> Vallahi dilenirim bak. En kalabalık yere yatar itibarımızı sarsarım. 100 bini oluşturduk. Hemen yola koyulmamız lazım. Bizden önce birisi oraya gider 100 bini öderse o toprağı alacak. Tek amacımız Hidayettin sağ salim oraya ulaşsın. Yolda giderken dalgınlığımıza geldi ve beni tam kaleye yaklaştığımızda bir tane okçu öldürdü. Eyvah. Tövbe abi bura çok tehlikeli bu arada.
Süreyle geliyor.
Tek yedim. Hayda. <laughs> Bildiğin tek yedim. Evet, nearest settlement.
Ben de öldüm abi. Tekrardan başladım yola, koyuldum. Bir saat yol sürdü bu arada totalde. Tam saraya gelirken haritayı bir açtık ki 45 saniye daha dayansalar almasalar bizim alacağımız bölge yeşiller tarafından, yani yine bizim bayraktan ama başka klan tarafından alındı. Aha kaptırdık ya.
Evet abi.
Ya Allah'ım.
Yeşiller almış ama oğlum.
Abi şuna bakar mısın ya, olsun ya. Şu mesafede ölmesek şansa bakar mısınız? Madem öyle 60 level önerilen haritaya gittik. Yani 35 level 60'a gitmek ne demek biliyor musunuz? Yolda bir yaratıkla karşılaşırsanız tek yersiniz. Tüm klan toplandı. Klanın tek amacı Hidayettin'i sağ salim o 60 levelin kalesine ulaştırmak. Hep beraber yola koyulduk. Dağa tırmanma denemeleri mi dersiniz? Timsahlardan kaçmalar mı dersiniz? Yolda kaybettiğimiz yoldaşlar, suyun altına girmeler gibi birçok macera yaşadık. Derken kaleye Hidayettin'i sağ salim vardırmayı başardık. Ve burada festivaller, eğlenceler eşliğinde 60 level bölgeyi TK klanın hükmüne sokmuş olduk. Tabi burada klanın özgüveni arttı. Madem toplandık ulan dedim gelin. Bir tane ayı boss'u var, biz bunu da keseriz. Çok güçlü. Klanca toplandık, ayı boss'una gittik. Ayı görevini yaptık. Ulan dedik madem bu kadar güçlendik gelin bir de 35 level dungeon'ına girelim. Yani ikinci seviye dungeon. Birinciyi tamamladık ya. Dungeon'a girdik. Baktık ki ulan bu da ondan zor. Yaratıkları kesmek yarım saat alıyor. Düşenler, kalkanlar, lazere ölen arkadaşlar var. <laughs>
Suat.
Odağım orada.
Ne oldu? Biri düştü direkt.
Ben bug'a girdim.
<laughs> Muhammed.
Yere vurduğuyla direkt düştüm.
Şeyi düştün, şeyi arkandaki lazere düştün bak.
Arkanda lazere düştün.
Burada lazer mi var?
Yani bu dungeon da öyle 3 IQ adamları öldürerek git dungeon'a değil. Böyle puzzle'lar çöze çöze ilerliyorsunuz. Bir şekilde sonuna kadar götürdük ve final boss'a geldik. Aldığımız tiyolara rağmen inanılmaz zor. Deniyoruz, ölüyoruz, baştan oynadık. 3 saat, 4 saat uğraşmış olabiliriz bu boss'a. Ve sonunda boss'u zor da olsa kesmeyi başardık. Abi can olsa mükemmel olur şu an. Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Şu an
Hayır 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 Mehmet abi, Mehmet abi, şu an Mehmet abi.
hiç şey yapamıyorum şu an.
Lan vurun lan.
Helal be. Helal be takım be.
Helal be.
Abi nasıl kestik bu maçı?
Emir. Ne oldu?
Helal be takım be.
Ya.
Ulan dedik madem motivasyon yüksek. Morlara karşı ilk kale savaşımıza girdik. Burada bildiğiniz Bannerlord gibi, Conqueror's Blade gibi kale savaşı yapıyorsunuz. Yani siz kaleye saldırıyorsunuz, onlar savunuyorlar. 3 farklı A, B, C bölgesi var. A, B, C'yi ele geçirip en son kaleyi ele geçiriyorsunuz. Burada diğer yeşil bayrak liderlerine gösterilen hürmete dikkat edin. Bakın adamlar etrafında. Bir de bizim klana bakın. Bak beni VS'ye davet ediyorlar. Beni dövüyorlar bir de. Tabii kale savaşına gireceğiz ama öncesinde hemen bir mangal partisi, közbaşı toplantısı, bir motivasyon konuşması düzenledi Hidayettin. Burada savaş başladı. Tanklar, toplar, tüfekler çekildi. Bizi C bölgesine gönderdiler. C bölgesini darma duman ettik. C bölgesini aldıktan sonra hemen klanla organize olup B'ye ve A'ya yardıma gitmemiz lazım.
Tecrübesizlik.
Her şey yolunda, mükemmeliz derken işler bir anda ters gitmeye başladı.
Takım girdim. Önü dağıttım, geri çıkacağım.
Yani morlar fena.
Acayip çekiyorlar bu arada.
Güç farkından adamlar bizi sürekli püskürtüyorlar.
Yıl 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 yıl.
El bas, el bas, el, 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 el.
Bas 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 bas.
Şam, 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 şamanlara, şamanlara, okçulara mesafe.
<laughs>
At, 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 at.
Abi bu arada herkes B'ye yüklendi ya. Adamlar bir abanmaya başladı be. Ben geri doğup geleceğim hemen abi.
Sana efsane bir yer sunuyorum.
Ama biz elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Derken yenildik. Hidayettin fark etti ki klanın yavaş yavaş özgüveni düşmeye başladı. Duygusal bir yoğunluğa kapıldı ve tek başına dağın zirvesine çıktı. Hadi bakalım. Suat kamerayı kapatsana, ekran görüntüsü alalım. Aa evet, güzel olur bu arada. Ama şey gidiyor, güneş gidiyor. Ya kapa.
Güneş gidiyor, güneş.
<laughs> Gıcıklık yapar gibi gitti lan.
Abi çat diye kesildi birden ya. <laughs>
<laughs> Ya böyle gezerken bizim klandan bir haber geldi. Sarılar bizim bölgede volta atıyor. 10'lu 20'li gruplar halinde. Hemen klan toplan emri verdi Hidayettin. Klan toplanmaya çalışıyor. Bu sarılara dersini verelim. Grupla birleşmek için yola çıktım. Ulan giderken bir baktım bir sarı var tek başına. Azıcık daha yürüdüm, yürümez olaydım. Yani 20 tane sarı bir döndüm bana bakıyor. Ben başladım koşmaya. Lan bu adam yalnız mıydı acaba? Bu gruptan ayrı olabilir bu. Bu adam Allah! <laughs> Takım beni kovalıyorlar. Oğlum ama <laughs> lan 50 kişi takım bunlar.
Gel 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 bize doğru gel.
<laughs>
Takım
Adamlar üstüme çullandı çullandı.
Abi çok kalabalıklar. Kampın orada başlayacağız biz.
yok abi, bunlar bayağı ordu gibi geziyor ya. <laughs> Tabi Hidayettin bunun altında kalır mı? Klan toplan emri verdim. Haritada iz sürüyoruz. Bu adamlar boss yapıyor. Bir sonraki boss şurada. Buraya gidecekler. Konumları belli. Hemen 30-40 kişi toplandık. Bunları boss'ta yakalarsak hem kendilerini keseriz hem de boss'ları elinden alırız. XP'sini de biz alırız. Bunlar boss'u keserken biz bunlara bir baskın attık mı? Atmamızla bunları dümdüz ettik. Ardından boss'u da aldık ve sarılara derslerini verdik. Ne oldu lan?
Gel gel gel.
Kes abi, boss'a dön şimdi, boss'a dön.
Oğlum mahvettik mahvettik.
Boss'a dön. Ve ardından bir dungeon'a girelim dedik. Ulan dedik 45'i niye yapmayalım? 44 level'ım yani 40 küsürlerle birlikte 5 kişi dungeon'a girdik. Dungeon'lar gitgide zorlaşıyor bu arada. Ama bu kadar da zor beklemiyordum yani. Bu nasıl zor arkadaş? Diğer haritalarda boss diye gezen yaratıklar bu dungeon'da düz yaratıklar yani. 2 saat oynadık ve boss'a geldik. Ama bu sırada şansıma dungeon'a düşecek en iyi item düştü bana. Mor bir elmas. Canımı 500-600 arttırıyor. Oy bir dakika bir dakika.
Aa, mor mu? Bir dakika bir duralım.
Abi net direkt bana epic item düştü. Direkt benlik ya. Bakar mısınız
Ne ya?
Oy, yüzü düşürmüş.
şuna?
Yüzü düşürmüş girişteki.
Kaçlık o? 18'lik.
Oy şuna. <laughs> 2 saatin ardından büyük boss'a geldik. Ya giriyoruz, ölüyoruz, çözemiyoruz. Giriyoruz, bir şeyler vuruyor, ne vuruyor anlamıyoruz. Burada da bir 2 saat uğraştık abartısız. En son boss'u kestik. Ve onca saat uğraşın ardından mükemmel bir zaferle imkansız zor denilen dungeon görevini bitiriyoruz demek isterdim ama öğreniyorum ki bu boss final boss değilmiş. Nasıl ana boss ya? Lan bir tane daha mı var? <laughs>
Nasıl ya? <laughs> Bu boss değil mi?
En son gerçekten final boss'a geldik. Ama bittik yani. Lan final boss tek atıyor. Kodumu da oturtturuyor yani. Tank dinlemiyor. Okçuda ok bitti, sınıf değiştirdi. Tankçıya döndü. Ben Cancıya döndüm bir ara. 4 saattir dungeon'a uğraşıyoruz. İbrahim'in işi çıktı. Yarım saate geliyorum diyor. Yayındayız bu sırada. Oyunda da şöyle bir şey var. Karakteriniz 15 dakika hareketsiz kalırsa sizi oyundan atıyor. İbrahim oyundan atmasın diye de İbrahim annesini tembihledi. Annesi oynatıyor karakteri. Sağa sola koşturuyor arada. Sonra İbrahim gelmek üzereyken bir baktık İbrahim'in karakteri dungeon'a tek başına girdi. <laughs> Final boss'a gitti. Tek başına daldı. Biz dışarıda kaldık. Kapı kapandı. Meğer annesi sürekli <laughs> sağa sola koştururken karakteri o yanlışlıkla içeri koşturmuş. Dungeon'ı başlattı. Biri içeri girdi abi.
Nasıl ya?
<laughs> İbrahim.
Ne? Abi
İbrahim
Ne?
<laughs> İbrahim içeri girmiş.
İbrahim. İbrahim tek başına kesecek. <laughs> Ona hazırlanmış. Savunun. <laughs>
Ya İbrahim.
Neyse. Şey attı.
hazırlayın kendinizi.
Neyse Allah'tan geri gelebilir.
Bir şey söyleyeceğim. Kesim gelsene bir daha.
Ah koparım ay.
Düşünsene siz dışarıda bekliyor.
Sesler geliyor.
Alo, alo.
İçeriden sesler geliyor.
Annem içeri katmış içeri.
Allah.
Tamam geldim, geldim.
Teşekkür.
İbrahim bir kesip gelsen boss'u İbrahim.
Anneme
Annene teşekkürlerimizi ilet İbrahim.
Sen bir git kes gel.
Mükemmel iş yaptı bu arada ya.
Bir oynamayı bileydim size deyiverdim ama.
<laughs>
bol bol teşekkür ediyorlar anne.
Oy.
Sonra İbrahim geldi. Bunca seferberliğin ardından bu dungeon'ı yapmazsak en başta İbrahim'in annesine ayıp. Sonra dene baba dene, müthiş bir uğraşın ardından arkadaşlar sonunda tabii ki de yapamadık.
Az değil ya.
Ya hayır ya, böyle bir şey olamaz ya. Evet, 8. güne geldiğimizde iki büyük savaşa girdik. Bir, yeşillerle birlikte morlara saldırdık. İkinci savaşta sarılarla birlikte müttefik olup morlara saldırdık yine. Yani çünkü tek başımıza gücümüz yetmiyor. Morlar inanılmaz güçlü. Ve ilk savaş başladı. Yeşillerle birlikte morlara saldırdık. Bizim birlik hemen koştu C'ye. C'yi aldık. Alır almaz diğer bölgelere yine yardıma koştuk. Uzun bir savaşın ardından maalesef bu savaşı da kaybettik. Artık dedik ki sarılarla müttefik olalım. Sarılar bizden kötü, Allah'ım, 25-30 level'lar geziyor sağda solda. Tokat delisi ettiler bizi. Orada da yenildik. Hidayettin yine kendi kabuğuna çekildi ve bölgeden ayrıldı. Kendimizi geliştireceğimiz yeni bir diyar var önümüzde. Kış haritası. Evet arkadaşlar, Hidayettin'in hüzünlü hikayesi burada nokta bulmuş oldu. Video hoşunuza gittiyse devam ettirebiliriz. O zaman gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.